Amedspor turu Diyarbakır'a bıraktı. Tarsus İdman Yurdu ile deplasmanda golsüz berabere kalan Amed Sportif Faaliyetler, tur şansını pazartesi günü Diyarbakır'da oynanacak rövanş mücadelesine bıraktı. T F F ikinci Lig'de play-off çeyrek final ilk karşılaşmaları tamamlandı. Beyaz Grup'ta Amed Sportif Faaliyetler, deplasmanda Tarsus İdman Yurdu ile golsüz berabere kalarak turu Diyarbakır'daki ikinci maça taşıdı. Müsabaka boyunca iki takım da etkisiz bir oyun ortaya koyarken, Amedspor zaman zaman yakaladığı fırsatları değerlendiremedi. Rövanş on altı Mayıs Pazartesi. Amedspor'un turu geçmesi için kazanması şart. Her türlü beraberlikte deplasman gol kuralı kalktığı için maç uzatmaya gidecek, uzatmada da sonuç değişmezse yarı finale yükselecek takımı seri penaltı vuruşları tayin edecek. Beyaz Grup'ta çeyrek finalin diğer maçında Karacabey Belediyespor, deplasmanda Isparta otuz iki Spor'u iki sıfır mağlup etti. Rövanş mücadelesi on altı Mayıs Pazartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda Bursa'nın Karacabey ilçesinde oynanacak. Bilet satışları devam ediyor. Amedspor, Tarsus İdman Yurdu ve Karacabey Belediyespor, Isparta otuz iki Spor eşleşmelerinde turu geçen takımlar yarı finalde karşılaşacak.
Tacavit, Emir Aladinoğlu, Okan, Bozkurt, Felix li vir Biryara xwe hat.
Yarı final ilk maçları yirmi Mayıs'ta, rövanşları da yirmi dört Mayıs'ta oynanacak. Beyaz ve kırmızı grupta yarı finali geçen takımlar finalde karşı karşıya gelecek.
Müdahale hat Okan, Okan amade ye.
Tarafsız sahada tek maç üzerinden yapılacak final mücadelesi yirmi dokuz Mayıs'ta oynanacak.
Ye. Xwe dike, lê li wir Azad Krîs müdahale
Birinci lige yükselen son takım belli olacak. Amedspor, Tarsus İdman Yurdu maçının bilet satışları devam ediyor.
Lêdana serbest kar bîne.
Batı tribünü otuz Türk Lirası, Doğu tribünü yirmi Türk Lirası, Kuzey tribünü on Türk Lirası ve Güney tribünü on Türk Lirası olarak satılıyor.
Temaşe dike û li ser
Biletlere yoğun talep olduğu, pazartesi günü yeni bir seyirci rekoru kırılmasının beklendiği ifade edildi.
pêşbirkê pêşbirkê ji we re bibêjin. Li paş gogê Mansur heye. Li nav saha cezayê pênc şeş futbolî Amedsporê heye. Mansur li
Niha içeri Okan Okan Hewl dide. Ortaya kalktı Oyun.